Mahvolarak olsun.
Evlenmiş üstelik. Hem de öyle kendi dengi olmayan sıradan biriyle.
Demek kendi dengi olmayan sıradan biriyle. Nedense hiç şaşırmadım Güliz.
Abi yapma, yine başlama lütfen.
Daha bir şey yaptığım yok. Ama galiba bir şeyler yapmaya başlamam gerekiyor.
Abi. Abi ne olur bir şey yapma. Bak Ateş'in senin sevgine, ilgine çok ihtiyacı var. Lütfen.
Çıkabilirsin.
Abi.
İşlerim var. Ayrıca Ateş Bey'e de en kısa zamanda ilgimi de sevgimi de göstereceğim. Merak etme.
Abi.
Çıkabilirsin.
Babacığım ne yapıyorsun? İyi vallahi ben de. Senin en sevdiğin keki yapıyorum. <laughs> Evet. Ya kaç gündür aklımdaydı babacığım zaten, evet. Merak etme, soğur soğumaz direkt kargoyla ışınlıyorum yanına.
<laughs> Babacığım vallahi çok sordum. Çok sordum ama kargo şirketleri babalarını özleyen kızları ışınlamıyormuş maalesef. <laughs> Tamam. Seni çok seviyorum. Bay bay. Alo? Kargo mu? Kaça kadar açıksınız? Tamam, teşekkür ederim. Sen burada soğu bakalım. Babam seni bekliyor.
Enişte sen babamı mars et. Bak şu mahallenin meydanında semer giyeceğim, eşek gibi anıracağım.
<laughs> Ne diyorsun sen? Hırs yaptım oğlum ben, hırs. Sabahlara kadar tavla oynadım.
Nasıl ya? Biz seni böyle elin bir iş tutacak diye sabahlara kadar bilgisayar başında çalıştığını düşünürken sen geceleri oturup böyle internette şakır şakır tavla mı oynuyordun damat?
Yok baba, şimdi öyle deyince öyle gibi oldu ama şimdi ben çalışırken kafam dağılsın diye arada mola veriyordum. Bir de bunun aplikasyonu hiç yok. Onu ben bir geliştireyim diye şey yaptım. Aa o ne?
Ablam soğumayı bırakmış.
Minik kuşum döktürmüş gene.
Fakat çok da açım var ya.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani ablam bunu ilk defa denemiş belli. Ben bunu daha önce hiç görmedim. Yeni tarif bu ha.
Yapma ya. Bak şimdi iyice merak ettim ha. Peki biz şimdi bundan birer çatal alsak ne olur? En nihayetinde biz yiyelim diye yapılmadı mı bu kek?
Yani.
Şuayb oğlum, bize oradan iki çatal Ulan ne ara?
Uzatmayalım bence.
Vay vay vay, hadi bakalım.
Yok böyle olmayacak.
Bu nedir ya? Oo.
Son bir lokma daha alsak ne olur?
Tabii. Allah'ın hakkı üçtür sonuçta değil mi?
Tabii.
Kesinlikle ya.
Şimdi baba sen dedin ya birer tane daha diye. Ne zaman biz bunu saymaya başladık?
Baba o bir çatal mı? Ha?
Ah vallahi dünyayı kadınlar yönetmeli.
Hiç pişman değilim vallahi. Dehşet olmuş.
Abi yani tövbe estağfurullah. Bu nedir abi ya? Cenneti ısırıyorum sanki ya. Yani aa.
Oo, beyler afiyet olsun.
Affet bizi karıcığım. Nefsimize yenik düştük.
Aa, ne oldu ki ayol?
Ya kızım kusura bakma ya. Biz böyle yemeği falan bekleyemeden senin yaptığın keki mideye indirdik artık.
Kimin keki?
Senin keki.
Ne keki?
Bu keki işte.
Ben kek yapmadım ki ya.
Kekim!
Bu keki sen mi yaptın?
Sen de beğendin öyle mi Şahin?
Ben? Yok. Bu ikisi yedi. Tabii. Bana çok acı geldi. Ben şurada tavla oynuyordum ya.
Tövbe estağfurullah. Kızım evladım kusura bakma ya. Ya bizim evde genelde yemekler Süheyla'dan sorulduğu için hani biz bu keki de o yapmıştır sandık. Onun için böyle rahat rahat yedik yani. Ya kusura bakma ya.
Yok yok. Ne yapalım? Afiyet olsun.
<laughs> Duydun mu tatlı kız? Bu evde mutfak benden sorulur.
Terbiyesizlik yapmak istemem ama. Kontratta ortak mutfak yazıyor. Nasıl senden soruluyor?
Şöyle, mutfağı kullanmak istediğinde gelip ortak mutfağı kullanabilir miyim diye bana soracaksın. Böylece ne olmuş olacak? Mutfak benden soruluyor olacak. Anladın mı? Kapış?
Anlamadım. Ama bunu biz sonra konuşalım. Şimdi benim... Neyse canım, beğenmenize sevindim.
Bir şey lazım olursa mutfakta bana sor.
Oldu. Bir sonrakine gelir, senden vize alırım.
Ben o vizeyi basarım.
Ben denize mi dedim? Bunu mu beğeneceğiz?
Koy koy koy.
Sen nereye gidiyorsun ki?
Bunu sonra konuşacağız biz. Ağzını bunu temizle önce.
Yasemin! Yasemin!
Ay!
İyi misin?
Sana ne?
Ya ben yani kek için...
Babama yaptığım kek için.
Hay Allah, görüyor musun ya? Ya 2 dakikada bir daha yapıversen.
Şu mutfak işlerinden zerre anlamadığın o kadar belli ki.
Kızım yemin ederim diken gibisin ya.
Bak yine.
Ya yedi göbek mandıcıya mutfaktan anlamıyorsun diyorsun.
Eğer anlasaydın o kekin 2 dakikada yapılmayacağını bilirdin.
Ay ben o keki yani ağzına.
Bir mukabele.
Ağzını topla ağzını.
Ağzını sil ağzını, kekim duruyor ağzında.
Özür dileriz.
Aynen bunu böylece babama yaz, tamam mı? Çünkü o adamcağız orada kekini bekliyor.
Kızım bak sen o keki yap. Götürmezsem adam değilim.
Balıkesir'e.
Gerekirse Makedonya'ya.
İyi hadi yolun açık olsun.
Hani kek?
Aynaya bak görürsün. <laughs> Babamın kekini yemiş hırbo ya.
Bütün kekimi yediniz.
Hepsini yedik.
Yapma. Eyvah. Süheyla da sizin ömrünüzden yiyecek ha.
Hayır bir şey değil de kız babası için yapmıştı ya. Çok ayıp oldu.
Ya kek de kek, kek de kek. Ne kekmiş ya? Allah'ın keki nedir yani ya?
Hadi be. Neredeyse tabağı yalayacaktın. <laughs>
Ah benim minik kızım ya. Kim bilir ne haldedir şimdi.
Ya gerçek aşksan?